Koç burcu. Ben eşittir Koç burcu dersek doğru söylemiş oluruz. Daima doğruyu o bilir. Onun yaptıkları, düşündükleri, sözleri doğrudur. Onun izinden gidilmelidir. O her şeyde her zaman ilk ve önder olmak için vardır. Lider olmak en başta gelen arzusudur. Bulunduğu şartlar içinde bir şekilde önder olmayı başarır. Evinde, arkadaşları arasında, işinde. Talebe ise okulda, bir eylemin başlamasında veya bir toplumda. Son derece aktif, hareketli olup istekleri çok güçlüdür. Aceleci olduğu için dikkatsizdir. Çabuk eyleme geçer. Çok işlek bir zekası vardır. Kolayca kavrar, çabuk sonuca gider. Başarılı olma hırs ve çabası güçlüdür. Böylece hep önde, dikkat çekici olmalıdır. Çabuk ilgilenir, çabuk bıkar. Düşündüğünü hemen uygulamak ister. Aksi halde onun hükmü geçer. Çünkü yeni düşünceler gündemdedir. Bu onu maymun iştahlı gibi gösterir. Aslında o sürekli yenilik peşindedir. Fakat bu sabırsızlık ve dikkatsizlik yüzünden pek çok önemli noktaları kaçırdığının farkında değildir. Zaten başkalarının fikirlerine pek önem vermez. Dinler gibi görünür ama dinlemiyordur. Arkasını dönüp kendi fikrini uygular. Doğru bildiğinden o kadar emindir ki ben giderim, herkes benim peşimden gelsin der. Dönüp de arkasını kontrol bile etmez. Yani sorumluluk almaz. Hiçbir şeyi kendi hatası olarak görmez. Başkalarına yükler. İşler istediği gibi gitmezse hıncını başkalarından çıkarır. Kısaca hayata bakışı sadece kendi bakış kapasitesi içindedir. Başkalarının gözünden bakmayı beceremez. Neşeli, canlı, hayat dolu ve cömerttir. Yaşlanmayı asla kabul etmez. Onun için geçmiş değil şu an vardır. Spor yapmaya ve devamlı hareketli olmaya özen gösterir. Enerjisini ancak böyle kullanabilir. Onun için bedensel harekette en az fikirsel hareket kadar önemlidir. Bu yüzden bedensel sorunları olmamalıdır. Olursa da onları bir an evvel halletmeye çalışır. Hasta olmaktan hoşlanmaz ve hasta olduğunu da kabul etmez. Ayağa kalkmak için iyice iyileşmeyi bekleyemez.
Düşünmeden hemen tepki gösterir. Çabuk öfkelenir, kavgaya hemen hazırdırlar. Tepesi attı mı gözü bir şey görmez. Ama kinci değildir. İçi dışı birdir. İki yüzlülük yapmaz, kendi gibi başkalarını da kolayca eyleme geçirir. Açık, net ve kısa yoldan gittikleri için ayrıntılar içinde kaybolmadan sorunlara çözüm bulabilirler. Cesaretli ve teşvik edici oluşları insana güç verir. Ancak sürekli ben demeleri insanı bıktırır. Aşkta ihtiraslı ve oldukça da kıskançtırlar. Aradığını bulmuşsa sadık, anlayışlı ve sevecen bir eş olur. Sevilmek onu daha başarılı ve çekici yapar. Kazak erkekliğini asla elden bırakmaz. Macera, özgürlük, risklere girmek, etrafa meydan okumak, rekabet gibi heyecanlardan çok hoşlanır. Modaya uymaya, şık olmaya dikkat ederler. Bu konuda da öncülük yapabilirler. Canlı ve parlak renklerden hoşlanırlar. Kırmızı onların en çok tercih ettikleri renktir. Yaşlarına göre seçim yapmazlarsa rüküş olabilirler. Vehim gücü çok kuvvetlidir. Bu onlarda bazı korkulara ve zanlara sebep olur. Özellikle ölümden çok korkarlar ama belli etmezler. Her ne kadar atıp tutsalar da, vurdum duymaz gibi davransalar da içlerinde bu korkuyu taşırlar. Koç çocukları çok soru sorarlar. Her şeyi iyi öğrenmek isterler. Üstünkörü cevaplardan tatmin olmazlar. Tekrar tekrar sorarlar. Koç kadınları erkeklerle arkadaşlık etmeyi daha çok severler. İlim konularına açıktırlar. Ama ben bilirimcilikleri yüzünden pek çok fırsatı ve faydalı konuları kaçırırlar. Sabırlı ve sebatkar olmayı, düşünerek hareket etmeyi, benden başkalarının da doğru bildikleri şeyler vardır diyebilmeyi ve at gözlüklerini çıkarabilmeyi öğrenmelidirler.